Şey açtım oyun dondu.
Ya sen dedektörü al işine bak.
Ananı satayım. Kur'an çarpsın envanter boş.
Kanka öldün ya. Aşağı atladım.
Hayır oğlum.
Abi nereye koydun sen eşyalarını?
Eşyalarını nereye koydun?
Şurada sandıktaydı. Geçmiş olsun, sandık boş.
Aynen.
<laughs> Oğlum vallahi Kur'an çarpsın hiçbir şeyim yok.
Oğlum nasıl boş?
Nasıl boş lan?
Bak bak şuradaki sandık.
Kaldırsana bakayım, nerede bulacağım acaba?
<laughs> Aa ne
Aa, ne oldu lan?
Emre
Ne oldu lan?
oldu?
yatırdım seni.
Aa, uçuyor mu lan yine?
Uçuyor galiba.
Aa buradaymış.
Hani?
Odun ya oğlum yatırdım ben.
Yok oğlum yok. Vallahi yok. Yemin ediyorum yok.
Bakın ışınlanıyor lan.
O Berkant ne
Harbi.
Lan burada ne?
yapıyor lan?
Ha bundan sonra beni bayıltamazsınız.
Oğlum
<laughs>
<laughs> Kaybedecek bir şeyim yok diye.
Vur vur.
Spam kill.
Oğlum nasıl oluyor?
Ananı satayım lan. Ölme lan.
It's Johnny.
Lan ok atacaklar.
taş atsanız lan kafasına.
Nerede lan?
Gel lan.
Benim önümde. Bak beni görüyor musun?
Hayır.
İçeride mi?
Hayır dışarıda bak orada.
Lan sussana sussana kardeşim.
Gel lan buraya.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor.
Aa.
Kovalayın.
Biri arkadan hainlik yaptı.
Taş atın araba.
Bir şey diyeyim.
Bu adanın kralı benim. Arkadaşlar hain bir pusuya düştük. İki tane Kürt.
Taşlayın araba.
Nerede lan?
Şurada.
Anasını <laughs> taşlıyorlar pezevenkler.
Yakala yakala yakala.
<laughs>
Al lan.
Gel puding yedireceğiz gel.
Gel lan puding diyor bana.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Zenci pudingi istemez.
Gel gel puding yiyeceksin gel.
Nerede oğlum? Adada da değil.
Bak şurada bak. Neredeyim? Bana bakın.
Sen neredesin oğlum? Adada mısın?
Bak bak şurada şurada görüyorum şu an.
Ama boğulacak bu birazdan.
Burada burada. Görüyorum ben. Düz gidin.
Hani lan?
Düz gidin burada.
Ha güvenle gördüm.
Bak.
Şu tarafa gitti.
Ne tarafta? O ileriye mi?
Aynen.
Aynen.
Aa gördüm. <laughs> Zıplıyor amına koyayım.
Yüzüyor.
Çıkarın gemiyi. Gemiyle gidelim biz de oraya. Ah! Amına koydum.
Ananı satayım. <laughs> Gemiyle gelecek.
Buraya gel. Siyahı vurun beyler, siyahı vurun. Can al, can al. O kadar iple. Za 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 za.
O hangi gavat?
İlk savaş çıktı.
<laughs> İş savaş çıktı. Biri bana daldı. O Mert'miş oğlum. Mert sen şu an bittin.
Ananı köpek balığı geldi. Geç Selat vesselam.
Lan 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 siyahı dal.
Ben öldüm ya. Köpek balığı geldi.
Oha lan. Oğlum ne vuruyorsun?
Can al, can al.
Allah. Kim vurdu lan bana?
<laughs>
Az önce biri arkamdan vurdu, ben de kim vurdu diye gittim. <laughs> Haberiniz olsun.
Şerefsiz ya.
Ananın köpek balığı vurdu beni ya.
Neredesin, kaldıralım.
Gel lan buraya.
Ananı gemi ışınlandı.
Gel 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 lan Exo diye koşuyorum ya.
Aha.
Berkant sen öl, ben bugün deneyeyim Berkant. Bunun nasıl yapıldığını buldum ben.
Ananı satayım.
Amına koyayım.
Lan bana ne vuruyorsun şerefsiz?
Berkant.
<laughs>
Gel bana o seni buga sokayım bak. Çok ciddiyim.
Ah.
Sok lan beni buga, gel neredesin?
Gel gel, geminin oradayım. Bak zıplıyorum şu an.
Aha. Gel buraya gel.
Full zıplıyorum.
Al bismillah ananı satayım. Lan gelme pezevenk diyeceğim bana ama. Allah'a emanet.
Oğlum ne yapıyor bu? Son kim?
Buga sokacağım Berkant, gel gel gel, buldum seni, gel gel. Kaçma, dur orada dur. Buga sokacağım seni.
Bir canım artık öldü.
Cidden buga sokacağım. Gel buraya gel.
Ay şerefsiz.
Öl ki gel gel. Çok ciddiyim ha.
Çat.
Lan. Berkant neredesin?
Kim lan bu?
<laughs> Şeyi getiriyorum.
Berkant neredesin?
<laughs> Mert'i.
Bilmiyorum.
Amına kodum.
Ya ananı satayım köpek balığı tek atıyor ki.
Öldüm.
Respawn olma bak. Respawn olma ki seni buga sokayım.
Amına kodum. Mert ikimiz yatıyoruz şu an yan yana. Aa.
Aa dur lan dur bunları yakalım.
Berkant.
Gel lan buraya.
Kime bu buga sokayım? Bak dünkü gibi uçacaksınız.
He?
Kim bu? Mert seni uçuracağım lan. Aa senin respawn unutamazsın. Sen git.
Aynen.
<laughs> Exo diye aldı ya.
Arkadaşlar ben karıyı aldım götürüyorum vallahi ben. Lan vurma ok atıyor biri. Lan.
Piç ya.
Berkan. Berkan.
Ne yapıyorsun oğlum? Bak ben sana vurmuyorum. Bak sana vurmuyorum farkındaysan.
Arkamdasınız değil mi lan?
Şu an mı vurmuyorsun?
Onu.
<laughs> Gel buraya.
<laughs>
Mert. Mert kanka intikam zamanı. Kanlı puding yeme zamanı kanka.
Kardeşim Umut manzaralı bir yerde.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Lan.
Umut GTA San Andreas'ta bayılan adamlar gibisin.
<laughs> Uyuşturucu değil mi?
Bak Umut
Lan
O Mert bende baga giriyorsun, seni yatağa koyamıyorum.
GTA San Andreas'ta sarhoşlar gibi.
Aga orada yatak yok çünkü.
Burada yok mu?
<laughs> Ay gruba baksanıza Umut'un fotoğrafını atıyorum.
Var var.
Dur dur.
Oğlum sen şeye bak bir, DC'ye bak.
Onun ne oldu lan?
Mert'le Süren yatırdık amına koyayım yan yana.
Işınlandık buraya.
Berkan çıktı ya. Ya Pusikan niye çıktın?
Merhaba Mert abi.
Var var
Discord'dan da mı çıktın?
Vur abi vurma tamam. Köleniz oldum vurmayın lan tek yiyeceğim.
Ya burada.
kal orada. Kanka Berkant hapsettim.
Aa yok lan öyle bir şey.
Ne?
Tamam. Ya abi ya bir canım kaldı yapma.
Umut nerede lan? Umut'u tepede mi bıraktın?
Kal orada.
Ben tepedeyim, alın beni ya.
Geliyorum
Sen beni
<laughs> Alın
bekle.
hapsettin.
beni diye.
Abi çıkarsam vurmayacaksınız değil mi?
Yok yok.
İyi.
<laughs> İlk yakalanan siker.
Bekleyin lan, ben de yukarı çıkıyorum.
Ben bak tek hatam siyah'a vurmamaktı. Eğer kalkarsam ayağa.
Git yakalayın.
Bırak lan Umut'u.
Ne yapıyorsun burada?
Berkan beni kim düşürdü Berkan?
Allah.
Berkan beni kim düşürdü?
Allah
Ha?
Oğlum beni de kalkın artık be.
ölüyorum.
Umut düşürdü seni.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Öldüm.
Ananı ben aşağı düştüm ya ananı.
Bir tane aptal gerizekalı hangi o?
<laughs> Hangi o?
Tam Umut'u aldım, iniyordum aşağı, bana dokundu, aşağı düştüm.
Ah aşağı düştüm ben de.
Ben de.
Suya yatır. Suya yatır beni.
Yatırın ya artık hadi.
Tamam yatacağım şimdi herkes. Lan Mert sen neredesin?
Götürüyor beni ama kim götürüyor bilmiyorum. Berkan'mış.
Ben niye suyun içindeyim abi?
<laughs> Su içindeyim.
Kim lan bu?
Benim can barı sıfır şu anda.
<clears throat> Hadi PUBG girek Berkan ya.
Beni kaldırın ya. Umut beni kaldırsana.
Kaldırın da PUBG girelim
Oğlum yataktaki kalkmıyor ki. Yatak dolu şu an.
<laughs> Kalkmıyor.
<laughs> Beni suyun altından alın.
Benim.
Arkadaşlar suyun altından alsanıza beni.
<laughs> Ya
<laughs> Yok şu anda Arap yattı.
Böyle buraya ya.
Kalk. <laughs> Bu sefer Mert ya.
Ya beni suyun altından alın. Suyun altındayım.
ne oluyor lan?
<laughs> Yatağı kırdım.
Lan şerefsiz sen ben sana canım az vurma öleceğim
Aldım kanka.
Yatağı kırdım uyurken.
dedim de sen niye bana vurdun?
Yatağa mı kırdın?
Kanka merak etme, cesedine fazla bir şey yapmadım.
Oğlum kaldırın beni artık ya.
Yatağı kırdım, geçiyorsun.
Ya abi beni artık salın ya. Midem bulandı.
Oğlum yatak nerede?
Gel bende.
Kırdım.
Hadi kaldırın da PUBG geçek ya.
Ne diyor? Bireysel. Ha, tamam. Ya. <laughs>
Kalkıyorum.
Oğlum hadi ya hadi salak. <laughs>
<laughs> Hadi tamam tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Herkes şu an ayakta mı? Herkes şu an ayakta mı?
Değilim ben işte değilim. 2 saattir
Bak bak.
Sen neredesin?
Ben de baka girdim ya.
alıyorlar götürüyorlar ikide bir.
Bana saki atıyor bak. Bak bak.
<laughs> Mert'in içindesin şu an.
Evet bana saki atıyor şu an bak bak. Oo. Oo.
Aga baltası olan var mı ya? Bir tane plastik bir tane bir şey yapmak istiyorum şu şeye ya.
Aa niye yatıramadım?
Uyandır artık beni ya hadi.
Yatıramadım ya.
Heh, sonunda ya.
Ha.
Oh sonunda be.
Bak yine geldi. Bak hiçbir şey yapmıyorum orada sadece. Durmuşum tamam mı? Envanterimi düzenliyorum. Bak envanter düzenlemesi yapıyorum. Yine pislik yapıyor.
<laughs>
Ama PvP açık olduğu sürece ben yapacağım böyle ya.
Ya bir tane building şey adada kim? Adada kim beyler?
Ben değilim.
Benim ben.
Oğlum beni niye adaya bırakıyorsunuz? Salaklar.
Abi Mert building
<laughs>
Ha.
hammer'ın var mı? Bir tane atabilir misin bu?
Beni kaldırsanıza.
Tamam. Hı.
Şey deneyeceğim.
Beni kaldırsanız arkadaşlar.
Bir yer olur mu?
Neredesin oğlum sen? Aa, götürmüşler ki seni.
Beni adaya bıraktı birisi. Beni adaya bıraktı birisi. Yavşan birisi.
<laughs>
Kim bir de göremiyor. İsmini de göremiyorsun ki.
Ha gördüm lan burada Del Scarino. Oğlum çalılara bırakmış bir de adamı.
Harbiden. <laughs>
Amına.
Okyanusa gidiyor.
Çok güzel abi. Çok eğleniyorum şu an. Hiç karışmadım, hiç kimseye karışmadım halde çok eğleniyorum.
Bu ne lan? Buraya mı koydunuz yatağı oğlum?
Güneşin duysun kanka.
Oğlum bu ne ya?
Zıpla zıpla gidebiliyorsun orada. Ha gerçi sende şey yok. Tamam. Nereye gidiyorsun?
Çaldım yatağı. Çaldım yatağı.
Yatağı da götürüyorum mu?
Köpek balığı geldi. Geçmiş olsun beyler, ben öldüm. Yatak matak iptal arkadaşlar.
Berkan'ı uyandırsanız oğlum.
Ama yatağımız yok.
Böyle ben kapatıyorum bir ya.
Ha.
PvP'yi kapatmazsam çünkü bu durmayacak.
Aynen.
Neyse Berkan yatağa koyuyoruz bir saniye.
Ananı sikeyim, az daha köpek balığına ölüyordum.
Kapatma da Berkan uyansın ya.
Berkan'ı kaldıralım artık harbiden.
Aga yatağı en yukarı koyacağım. Tamam mı? <laughs> Yatağı en yukarı koyacağım. Dur bakayım aşağı düşebilecek.
Buraya geleni var ya oklarım.
Gel bir saniye oğlum.
Sakın gelme.
Oğlum şey yapacağım ya, yatağa koyacağım.
<laughs> Berkan çalıların içine uyuyor hala.
Bir bekle alayım geleyim ben Berkan'ı.
Bunu.
Aga Berkan'ı al Mert, en yukarı getir bakayım yataktan düşecek mi?
Bakalım deli mi uyuyor?
Hadi be, yatağa koyulmuyor mu oğlum buraya yatak?
Sosyal deney mi yapıyorsunuz şu anda?
Nerede ya? Gel. Humma heyyo, humma heyyo. Lan şerefsiz ne bu ya?
Amına koydum.
Berkan'ı alayım dedim geldi kesti beni ya.
Şimdi düşün.
Aga yatağa koydum. Birini spamlanın yatağa koydum. Spamlanın yataktan.
Tamam, biz bu karıları buraya koyduk.
Oğlum kim spamlanacak?
Burası artık kerhanemiz bizim. İki tane karı var. <laughs> Mini kerhane yaptık.
Şerefsiz ya. Kessem keserdim oğlum seni.
Kes lan, kesemezdim.
Nasıl kesemez oğlum? Mal mal dönüyordun etrafında. Gelsem iki tane çaksam öleceğiz zaten.
Ay.
Arkadaşlar artık yarım saattir yerde yattım. Hani. <laughs>
Beli tutuldu çocuğun.
Ay, çok iyi. Dur bunun da sesini alayım.
Ben Berkan'ı kurtarmaya gidiyorum ya. Berkan bekle geldim. Ananı satayım.
Kanka hani yarım saattir böyle mal mal duruyorum yani. Hiçbir şey yapmıyorum.
SS dedik tamam.
Suyun içine soktular. Suyun içinden çıktım. Gemiye götürdüler. Gemi de yetmedi. Adaya bıraktılar en son. Bir yere sığdıramazlar beni. <laughs>
Yere göğe sığdıramadım.
Geçmiş olsun yatak gitti beyler.
Harbiden oğlum ya. Bak Mert önceki yatağım suyun dibiydi. Suyun dibinde bekliyordum. Sonra gemiye götürdüler. Biraz gemide bekledim. Şimdi adaya bıraktılar. Aynen yatıyor.
Amına koydum. Bu yukarıdan sıkıyor bak.
Abi yakındı.
Önüme düştü tam.
Mert, ay Mert diyorum. Berkant kurtar artık yeter ya. Harbiden.
Aga yatak yok ki, ben seni tekneye atacağım. Soğukta yatma diye aldım yani.
Soğukta atma diyor.
<laughs> O aldım ben değildim yalnız Mert'i götürdüm.
O bir
<laughs> Dur ben Berkan'ı alayım. Her zamanki gibi
Tek oğlum yatak yapın koyun şu yatağı ya. Hadi.
götünü kurtardım gibi yine kurtardım.
Oğlum Berkan hangi? Oğlum Berkan nerede?
Berkan karım bende ya şu an. Gezdiriyorum onu.
dolaşmaya çıkarttı onu.
Oğlum hadi ya yatağı koyun artık ya.
Amına koyayım. Hiç suya.
Yine suyun dibindeyim.
Öleceğim çünkü köpek balığını öldüm.
Ah lan bana saldırdı.
Köpek balığını öldüm. Çıkıyorum ben ya. Çektim alt F4'ü yeter amına koyayım.
Ya dur dur, yatak nerede? Yatak koy Berkan. Şunları kaldıralım.
Yok yatak yok oğlum. Oğlum Finden respawn yok mu size?
Yatak nerede?
Ben öyle doğuyorum bak. Beni öldür bak. Suya beni öldür bir. Vur bana bir tane. Bak şimdi.
Bende bir ton item var bu arada. Bir ton item var bende.
Ben doğdum bak, gördüm arkanda yok.
Respawn adam itemler gidiyor o yüzden.
Oğlum yatak nerede?
<laughs> Bana ne abi? <laughs> Benim umurumda değil.
Yatak yapalım dur.
Ben 6 4'ü bastım abi, yeter bu kadar.
Oğlum.
Benim çok fazla itemim var o yüzden risk atamam.
PUBG geçiyorum ya ben.
Bekle beraber geçelim. Dur kaldırsınlar beni hemen canımı fulleyim çıkayım.
Hadi görüşürüz beyler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oha itemlere bak kaç tane eti var ya. <laughs> Şunu da atalım mı?
Umut sen neredesin lan?
Ha, çektim alt F4'ü ben de sizinle mi uğraşacağım? Tık diye koydum.
Berkan kaldırdın mı? Aa, Black Dark yatıyor burada.
<laughs>
Kanlı puding katliamı.
Vallahi.
Böyle bir şey olduğunu biliyordum. Baktım pala yetmiyor. Metal ok yaptım bilin ya.
<laughs> Oğlum ben buraya bir şeyler yaptım ama biraz fazla yaptım.
Neyse kapatıyorum artık.
Bir saniye. Şu an ben çıkayım sonra kadar. Dur.
Berkan gel de hadi girek.
Neyse, tamam, çıktım.
Da yatayım ya yeter.
Siz de Valheim geçin hadi.
Yok be yatacağım.
Yok ya çıkacağım artık. Aynen. Yarın ders var.
Aa. Tamam.
Vay şaşırtıcı.
Oğlum bak buradan buraya kayabiliyorsunuz ya.
Kanka burada %1'lik eğim var galiba.
Aa geri gidiyorum lan. Kaldım ben burada. <laughs> Baksana kaldım burada.
Dur kanka kurtarayım.
Ola. <laughs> Şerefsiz ya. Oğlum bütün kasklarım, zırhlarım hepsi bitti biliyor musun?
Bende de kırmızı şu an kask.
Allah.
Ben respawn çekmeyi düşündüm. Direkt çekmeyi düşündüm. Sonra baktım şey var bende.
Ah.
Scarf var. Dedim ki çekme kardeşim.
Benim zoruma gitti çektim ya.
50 tane. Ha.
İyi ki kanayı sikerdim, çok zoruma gitti.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Oğlum.
Ama uçmaya başladım oğlum. Dedim, her türlü word ya.
Neyse hadi. Kalk da kapatacağım server'ı.
Bir saniye mutlu. Bilgisayarın kendisine gelmesini bekleyelim ki PUBG'de girsin tek oyunda.
Hadi PUBG atmıyoruz mu?
Suya gelirse dörtlü gireriz. Suya gelmezse üçlü squad gireriz.
Şerefsiz canım az benim.
Ya mı PUBG harbi?
Benim de az.
Ben giriyorum PUBG'ye, gelen geldi.
Bir yer atlarım ya. Bir yer gelirim.
Lan şerefsiz. Bir canım var.
Neyse tamam, bu kadar yeter.
Aynen.
Yeter, bütün zırhlarım kırıldı amına koyayım. Bu saatten sonra öldürsem.
Ama başka zırhın var mıydı senin?
Evet, ben bütün zırhları yaptım oğlum.
Aynen hatırlıyorum.
Ee,
Ayakkabı, her şeyim vardı.
Her şey vardı. Gösteriyordu bir de. Bak bak zırhıma abi.
Hepsi gitti şu an.
Bir de oğlum size vurunca maçetenin canı falan çok gidiyor. İki tane maçete bitirdim ya.
o maçete zaten dayanıksız.